Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Öncelikle bugün kripto paniğe düşen bir haberle ilgili olarak bir video hazırlayayım dedim. A V N'nin düşüşüyle ilgili olarak yaklaşık A V iki gündür düşüş gerçekleştiriyor. yüzde otuz bir civarında bir düşüşe sahne oldu. Bunu Colen Wu nedeniyle birlikte açıklamış. Colen Wu'nun açıklamasına göre arkadaşlar şöyle, Tron C E O'su Justin Sun A Aave'den dört nokta iki milyar dolar çekti. Çin kripto para piyasasında uzman olan gazeteci ve içeriden Colen Wu, Tron'un kurucusu ve BitTorrent C E O'su Justin Sun neden A V N'nin likidite mekanizmalarından milyarlarca doları taşımaya karar verdiğini açıklıyor diye bir haber paylaşmış. Burada arkadaşlar daha önce gazeteciye göre bu göz kamaştırıcı geri çekilme A V Finans'ın tasarımının potansiyel güvenlik açığı konusundaki endişelerinin bir sonucu olabilir. Tamamen yorum, gerçekliği olmayabilir tabii ki. Yani bu sebepten dolayı çekmemiş de olabilir. İddiaya göre bu güvenlik açığı üç gün önce yüz otuz milyon dolarlık bir saldırıyla sonuçlanan Cream Finance'ın tasarım hatasına benziyor. E, tanınmış DeFi geliştiricisi Yearn Finance'ın e, temel sağlayıcısı Banteg, A V N'nin güvenlik açığının aynı olduğunu ve bu nedenle halka açıklanması gerektiğini vurguladı. Protokolün istikrarını korumak için A V Finans topluluğu e, likidite havuzlarının yanı sıra e, borçlanma seçeneklerini de devre dışı bırakmak için bir teklif yayınladı. Bu teklif kabul edildi ve bir Kasım iki bin yirmi birde uygulanacak diyor. E, buna göre işte bir düşüş gerçekleşti. Şöyle bakacak olursak dört yüz elli dokuz dolarlardan üç yüz on üç dolarlarda şu an itibariyle e, işlem görüyor. E, bu düşüşle ilgili kısa bir video hazırlayayım dedim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.